Arkadaşlar selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNAF oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bir kere ben var ya <laughs> korktum. Remember Dr. Adam. The Active. Ne demek bu ya? Ben de bilmiyorum. Üçüncü sınıfa gidiyorum. Ama arkadaşlar bildiğimi size okuyacağım. Evet arkadaşlar. Ben ne diyorum, niye ilerlemiyor ya? Evet. Ne diyor? Yeni oyun. 12'den 6'ya. Oğlum ben 4'te bitecek sandım. 4'te 5'te yakalandım. Arkadaşlar ekranı fazla büyüttüm. Şu kadar yeter.
Hi, this is an automated voice message to instruct you on how to do your job here at Flowers Burgers and Pizzas. First of all, I'd like to welcome you to the company. You are now
Kameralara bakacağım.
part of the pizzeria. Isn't that Flowers Burgers and Pizzas is a new and improved Maggie's Magical World
Parti odasının. Arkadaşlar ben kapatıyorum görüntüyü.
Peter, Timmy. A place for the whole family.
Bak bu parti odasında bekliyorlar. Işığı açıyorum sizin görmeniz için.
Different things. First of all is the cameras and In this panel,
Oo, ışık çok fazla. Ben ne diyorum bunu?
someone or something on the pizzeria, and you can use the audio to distract the person who might have come in. Second is the movement detector software.
Evet, FNAF'a devam.
If you can't see but suspect there is someone on the pizzeria, then you can use the movement detector to confirm if there is someone.
Ne diyorsun la?
And third, the ventilation system. As you carbon monoxide meter, which shows you the CO levels on your office.
Parti sevdiğiniz
If a vent happens to have any sort of problem, this number will start to go up, and when it reaches 800 parts per million,
Böyle boş boş bekliyoruz ya. Bakmayayım da ben oraya, bak yerlerinden kımıldasınlar. Aa bak ben hep bunu taksam ne olur?
Bak abi olmaz. Bize bir anda geliyorlar. Oğlum ben şimdiden korkuyorum. Ben böyle video çekmeyecektim. Ben dün birisini vadide konuştum. FNAF oynuyor musun falan. Ben oynadım dedim falan. Oradan aklımda kaldı. Dediğim yükleyeyim. Steak. Steak. Ne var o steak'te? Nerede steak? Steak yok bende. Steak ne demek bilmiyorum da. Üçü de burada. 3 kişi konser veriyoruz. Kanka gözümün önünde kaybolurlar mı? Bak %100. Benim olduğum oda bu. Bu ikisi. Lan. Aha. Aha. Nerede oğlum bu? Nerede olduğunu anlamadım. Fena ilerlemiştir o ha. Bak gelince direkt kapatırım gözümü. Oyunu uzun zamandır oynamıyorum ya. Unutmuşum oyunu ha. Allah'ını seversen nerede olduğunu söyle ya. Ya bak birisi kaçtı. Onu arıyorum şu an. Ben bunları yani hiç hareket ederken göremeyecek miyim? Ya bir tane olsa yeter. Şimdi 3 tane var. Oyunun sonuna kadar böyle dursun. Korkuyorum abi. Bak yok işte bak. Ben mi göremiyorum?
Abi öyle bir karanlık oldu ya. Bir şey olmadı.
Uluslararası taşımacılık yapan esnafımızın sorunlarını buraya da gitti arkadaşım. Hiçbir yorum yapmayacağım. Müdür Yıldız'ın yaptığı açıklamayı okuyacağım. Kafkas ülkelerinde Avrupa'dan gelip Türkiye üzerinden geçen yabancı plakalı bir tır
Yok. Yok, ben de oynamam. Videoyu kapatacağım. İzleyeceğim sonra. Arkadaşlar bay bay.